Hayırlı cumalar diliyorum. Ve aynı zamanda da inşallah cumartesi günü idrak edeceğimiz Ramazan Bayramı'nı hem sizlerin hem de tüm hemşehrilerimizin Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum. Sizlerin de bildiği üzere tabii altı Şubat depreminde birçok yapımızı kaybettiğimiz gibi şehir genelinde bin beş yüzün üzerinde camimizi de ne yazık ki depremden dolayı ya ağır hasarlı ya da yıkılmış bir şekilde yapılar o hale geldiler. Yaşadığımız asrın felaketinde tabii bu camilerimizin hem Büyükşehir Belediye'mizin hem de valimizin, il müftülüğümüzün ve S T K'larımızın desteğiyle önemli bir çalışma yürütüyoruz. Bugüne kadar yüz tane camiyi Allah'a şükürler olsun bu kurumlarımızın desteği, hayırseverlerimizin desteğiyle ibadete açmış bulunuyoruz. Bugün de Vakıf Katılım Bankamızın yüz elli milyon Türk Lirası desteği için imzalarımızı atacağız. Bu destekle on iki Şubat'ta, on iki Şubat ilçemizde üç cami, Dulkadiroğlu ilçemizde de üç cami olmak üzere toplam altı cami inşallah inşa edilmiş olacak. Camilerin proje ve yapım süreçleri de Büyükşehir Belediye'miz tarafından gerçekleştirilecek. Ben burada özellikle Vakıf Katılım Bankası Genel Müdürümüz, hemşehrimiz Sayın Mehmet Ali Akben'e çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Ee, her zaman olduğu gibi şehrine karşı, hemşehrilerine karşı bir kez daha bu hassasiyetini, duyarlılığını göstermiş oldu. Ben Sayın Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu camilerin onarımı, e, bu camilerin yapımı e, hepimiz için de hayra vesile olmuş olur. İnşallah bundan sonra diğer camilerimizin yapımını da hızlandırmış olur diyorum. Şehrimiz için hayırlı olsun.